SpaceClaim'de yay çizmek istiyorsak iki opsiyonumuz vardır. İkisinin aslında yaptığı işlem aynıdır ama sıraları farklıdır. Birincisi Three point arc, şu yani. İkincisi de sweep arc. Şimdi buna geldiğimizde isminden de anladığınız gibi üç noktadan geçen Three point arc, üç noktadan geçen yay. Hemen noktalarımızı belirtiyoruz. Noktalarımızın sırası şöyledir. Başlangıç noktası, yayımızın bitiş noktası ve yayımızın yarı çapını veren nokta. Bakın hemen yarı çap gözüküyor zaten. Tıkladığımızda yayımızı oluşturmuş olduk. Ölçü girmedik gördüğünüz gibi. Üzerine tıkladığımızda ölçüyü görebiliyorum. Daha sonra ölçü değiştirebiliyoruz. Yayımızı çizim esnasında yarı çap olarak gö- gösteriyor ama şu an ölçü vereceğimizde de çap olarak görebiliyoruz. Geldim üzerine tıkladım. Çapımı diyorum ki elliye düşürmek istiyorum. Hemen ne yaptı? Yayımı küçültmüş oldu doğal olarak. Ben şuradaki açıyı değiştirmek istiyorsam eğer ne yapmalıyım? Bakın bunun üzerine geldiğimde tıklayamıyorum, değiştiremiyorum. Şu başlangıç veya bitiş noktasına tıklamalıyım. Bunlardan herhangi birine tıklarsam bakın yine çap değerim değişir ve açı değerim değişir. Doğal olarak ne demiştik SpaceClaim'de? Birinci nokta birinci çizgi birinci yüzeye yansıyor yaptığım değişiklik. O yüzden ben buradan gelip bu yüz otuz beşi yüz yirmi yaparsam bu nokta hareket eder. Ne yapar? Yayımızın ölçüsünü değiştirmiş olur. Açısını değiştirdiği için de uzunluğunu değiştirir doğal olarak. Ne yaptı? Tıkladığımız birinci noktadan değişikliği aldı. Tam tersi bu taraftan istiyorsam kontrol Z yaparım. Gelirim buraya tıklarım. Hemen yüz otuz beş değerimizi yüz yirmi deyip Enter dediğimizde buraya doğru almış oluruz. Yine üzerine geldiğimde değeri girdim, girebiliyorum dedim veya ileri geri yaparak da yine bu değeri değiştirebilirim. Bakın çapı büyütüyorum, küçültüyorum. Bize bağlı yine. Ya da merkez noktasını istediğim yere taşıyarak yayımın yerinde değiştirebiliyorum. Bakın üzerine geldim. Merkez noktasını taşıdım. Ve ne yaptı? Yayımı taşımış oldum. Üzerine geldim. Ölçü değiştirdim. Noktalarına gelerek açıyı ve ölçüyü değiştirebiliyorum. Gördüğünüz gibi. Diğer opsiyonum ne dedik? Sweep arc. Bunda da yine üç noktadan geçen yay çiziyoruz ama yerleri farklı. Birincisi merkez noktam oluyor. İkincisi hem başlangıç noktası oluyor yayımızın hem de çapı olmuş oluyor. Geliyorum üçüncü noktamda bakın aynısını çizelim. Bitiş noktam olmuş oluyor. Ve böyle üç noktadan geçen yayı çizmiş oluyorum. Yine mantık olarak aynı. Gelip şu noktalara tıkladığımda bakın şimdi yüz seksen değerimizi işte yüz altmış diyerek değiştirebiliriz. Üzerine gelip yine elli dört değerimizi işte yirmi dört diyerek küçültebiliriz. Veya ileri geri yapabiliriz. İşte merkez noktasına tıklayarak yeri değiştirebiliriz gibi. Yaptığım işlemler aynı. Sadece farkı sıralama. Bunu da dediğim gibi üzerinden tüm değişiklikleri yapmış oluyoruz. Örneğin bir tane dairem var.
Ya da iki tane çizgim var. Bunlarla alakalı çizeceğim. Üç noktadan geçen. Örneğin şuradan geçmesini istiyorum. Şuradan geçmesini istiyorum ve böyle dedim. Bir daire yay çizmiş oldum. Noktalar ille rastgele boşlukta olmak zorunda değil. Normal bağlı da olabilir. Örneğin birinci noktam diyorum. Örneğin ikinci noktam. Örneğin üçüncü noktam diyerek de yayımı çizmiş oldum. Sweep arc da aynı mantıkta zaten. Bunun mesela başlangıcını burası dedim. Geldim şurası dedim ve yayımı böyle çizdim gördüğünüz gibi. Özetle iki şekilde yay çizeriz. Three point arc'la ve sweep arc'la, ikisinde de aynı mantıkta üç noktadan geçen yayımızı çizeriz bu iki komut sayesinde.